Evet, bu da tamam. Buyurun, işte anahtar.
Sağ olun.
Erken geldin.
Arabayı sattım.
Ne? Neden?
Benzin parası çok masraflı oluyordu.
Parayı ne yaptın?
Ben de. Ama gazeteye olan borcumu ödeyeceğim. Ama bize de esaslı bir yemek yedirecek para var canım. Sen hazırlanana kadar ben bir bardak kanyak içerim. Emrah'ı da giydir, şöyle ailece güzel bir yemek yiyelim. Viski içeceğiz. Izgara karışık bol et, salata ve çocuğa da bir kola.
Hı hı. Baş üstüne efendim. Başka sıcak meze ister misiniz?
İster misiniz?
Yok, bu kadarı kafi.
Tamam, bu kadarı kafiymiş. Burada bir şef vardı, adı Kadir'di zannedersem. Nerede o şimdi?
Ayrıldı efendim.
Bizim şefle buraya gelirdik. Genelde çok tenha olur, iyi bir yerdir. Daha iyi günlere.
Daha iyi günlere.
Yorulmuş, hemen daldı. Seni seviyorum.
Ben de.
Evet. Evet. Geleceğim. Hemen tabii.
Akıllı adamsın. <laughs> Aferin. Yarın saat tam onda oradayım.
Gazeteden mi aradılar?
Evet. Ama ben erken dönerim. Ne o? Korktum bakıyorum.
Parayı getirdin mi?
Onu senin öldürmediğini nereden bileyim? Sualime cevap ver.
Cinayet olduğu saatte ben lokantadaydım.
Oradan ayrılmışsın.
Evvelki gün ayrıldım.
Neden?
Sabaha kadar nöbetçi kalmak işime gelmedi. İnanmıyor musun yoksa?
Hayır.
Gider sorarız. Ama bu sana pahalıya mal olur. Beni oraya kadar götürür ve eğer benim dediğim çıkarsa, cinayet saatinde de orada olduğumu kanıtlarsam...
Evet.
<sighs> İşin bedeli iki buçuk milyon olur.
Al bakalım. İlk ve son bu.
Tekrarlarsam...
Şantajcıların çoğu kez sonu ölüm olmuştur.
<laughs> Sen adam öldüremezsin.
Sen öyle san.